Merhaba, senin için hazırladığımız bu özel sohbete hoş geldin. Bugün masamızda İdris Özgen'in Hayali Tiyatro isimli oyunundan bir parça var.
Evet, 10 bağımsız skeçten oluşuyor bu oyun. Biz 7. perdeyi, yani eski günler sahnesini ele alacağız.
Aynen öyle. Oldukça eğlenceli ve bir o kadar da düşündürücü bir metin bu.
Hı hı.
Elimizdeki metin, dört arkadaşın Ayhan, Salih, Ali ve Hayri bir araya gelip eski günleri yad etmesini anlatıyor. Ama öyle bildik anlar değil.
Yok yok, hiç değil. Yani akıl sır ermez, tuhaf, hatta biraz paranormal dokunuşları olan komik hikayeler bunlar.
Tam da öyle. Bildiğin eski dostlar muhabbeti gibi başlıyor ama sonra olaylar çok acayip yerlere gidiyor.
<laughs> Kesinlikle. İçinde bolca absürtlük var.
İşte bu sohbette amacımız da bu. Bu arkadaşların anlattığı, hani hem güldüren hem de yok artık dedirten hikayeleri senin için biraz deşmek.
Evet, katmanlarını açmak, içindeki mizahı, belki satır arası mesajları falan konuşmak.
O zaman lafı çok uzatmadan başlayalım mı? Bakalım bu eski günler bize neler fısıldayacak.
Başlayalım.
Sahne Ayhan'ın merakıyla açılıyor. Ali'ye dönüp herkesin dilindeki o meşhur olayı anlatmasını istiyor. Hani şu herkesin konuştu ama kimsenin tam bilmediği şey.
Salih de hemen atlıyor tabii. Evet Ali, anlat şu benim de içinde olduğum paranormal olayı diyor. Beklentiyi yükseltiyor yani.
Aynen, yani daha baştan anlıyoruz ki sıradan bir şey dinlemeyeceğiz.
Merak uyandırıyor.
Ali başlıyor anlatmaya. Diyor ki zamanında çalıştığı kurumda parmakla gösterilen biriymiş. İdeal memur yani.
Hı hı.
Sabah ilk gelen, akşam son çıkan, dosyaları mükemmel, müdürün gözdesi.
Hatta bu yüzden maaşına zam bile yapılmış. Kulağa şey gibi geliyor değil mi? Tam bir başarı öyküsü. Kesinlikle öyle başlıyor. Tam bir ideal çalışan portresi. Ama hikayenin ilginçliği de tam burada, yani bu noktada başlıyor.
Evet.
Ali'nin anlattığına göre bu mükemmel düzen bir anda tepetaklak oluyor.
Nasıl yani?
İşe geç gelmeler başlıyor, mesai saatinde masasında uyukluyor, evraklar karışıyor. Kısacası o örnek memur gidiyor, yerine bambaşka biri geliyor.
Vay canına. Müdür ne diyor peki bu işe?
Durum o kadar ciddileşiyor ki müdür çağırıp konuşmak zorunda kalıyor tabii. Ne oluyor Ali diye soruyor.
İşte film burada kopuyor sanırım.
Aynen. Ali başta biraz çekiniyor ama sonra patlıyor, anlatıyor müdürüne.
Ne anlatıyor?
Diyor ki, müdürüm bir aydır her gece aynı rüyayı görüyorum, perişan oldum.
Rüya mı? Ne rüyasıymış bu?
Gözünü kapattığı an rüya başlıyormuş. İstanbul'da birileri ona kocaman bir tır veriyor ve bunu Adana'ya götür diyormuş.
Tır mı? İstanbul'dan Adana'ya. Her gece.
Her gece ve işin en tuhaf yanı şu, sabah uyandığında sanki bütün gece gerçekten direksiyon sallamış gibi fiziksel olarak bitap düşüyormuş. Yorgunluktan ölüyor resmen.
İnanılmaz yani, rüya ama etkisi gerçek.
Diğerleri ne diyor peki, Ayhan falan?
Ayhan başta inanmıyor tabii. Hadi oradan hayal gücüne bak diye dalga geçiyor ama Ali ciddi.
Evet, peki.
Rüyanın bu kadar somut, fiziksel bir yorgunluğa yol açması, yani Ali'nin işini gücünü etkilemesi, hikayenin merkezindeki absürtlüğü hemen kuruyor zaten.
Evet, çok garip.
Metin de bu yorgunluğun altını çiziyor. Sanki gerçek bir mesai yapmış gibi hissediyor adam. Bu durum hani komik olmasının yanında zihin beden ilişkisine dair de tuhaf bir kapı aralıyor bence.
Kesinlikle. Rüyaların soyut dünyasıyla gerçek hayatın somut sonuçları iç içe geçiyor. Peki müdür ne yapıyor?
Ve kendi psikolog arkadaşının kartını veriyor. Bir görün istersen diyor.
Ali gidiyor mu peki psikoloğa?
Gidiyor, biraz da çaresizlikten durumu anlatıyor ve aralarında çok ilginç bir anlaşma yapıyorlar.
Nasıl bir anlaşma?
O gece Ali yine rüyasında İstanbul'da tırı teslim alıyor, yola çıkıyor. Ama Ankara Gençlik Parkı'na geldiğinde bir bakıyor, psikolog orada bekliyor.
Yok artık. Rüyada mı?
Rüyada. Psikolog gayet sakin, Ali Bey diyor, siz yoruldunuz, artık uyuyabilirsiniz. Tırı Adana'ya ben götürürüm. Sonra direksiyona geçip gidiyor.
İnanılır gibi değil. Psikolog rüyaya girip tırı devralıyor yani.
Aynen öyle. Bu terapi yöntemi başlı başına bir komedi unsuru zaten. Rüya içeriğine doğrudan müdahale, görevi devralma, psikolojinin sınırlarını zorlayan tamamen fantastik bir çözüm bu.
Peki işe yarıyor mu bari?
Düşüyor.
<laughs> Vay be.
Bu durum anlatının mizahi tonunu iyice pekiştiriyor. Aynı zamanda rüyaların, sorumlulukların sanki elle tutulur, devredilebilir nesnelere dönüştüğü absürt bir evren yaratıyor. Psikolog sadece zihinsel bir sorunu değil, resmen fiziksel bir yükü devralmış gibi oluyor.
Müthiş gerçekten. Ali derin bir oh çekmiştir herhalde.
Öyle düşünüyor en azından ama hikaye burada bitmiyor tabii.
Bitmiyor mu? Nasıl devam ediyor?
Ali eski hayatına döndüğünü sanarken bir süre sonra yolda tesadüfen arkadaşı Salih'le karşılaşıyor. Ama Salih'i bir görsen.
Nasıl görmüş?
Metinde anlatıldığına göre kamburu çıkmış, dili bir karış dışarıda, perişan bir vaziyette. Perişan yani. Ali şaşırıp soruyor, ne bu halin Salih diye.
Eyvah eyvah. İşte tam bu noktada sıra Salih'in hikayesine geliyor galiba. Nasıl yani?
Salih de yaklaşık bir aydır her gece korkunç bir rüya görüyormuş. Ali'ye fısıltıyla anlatıyor bunu.
Ne görüyormuş peki?
Meğer her gece rüyasında tam 6 tane kadın tarafından sabaha kadar rahatsız ediliyormuş. Metindeki ifade biraz daha direkt, tecavüz ediliyormuş diyor.
6 kadın mı? Her gece. Aman tanrım.
Üstelik yeni nişanlıymış Salih. Bu durumu kimseye, özellikle nişanlısına çaktırmamaya çalışıyor ama hem fiziksel hem ruhsal olarak tükenmiş durumda, perişan halde.
Gerçekten korkunç. Ali'nin tır kabusu bunun yanında daha masum kalıyor sanki.
Evet, durum çok daha vahim.
Ali tabii hemen kendi deneyiminden yola çıkıyor.
Psikoloğu mu öneriyor?
Aynen, aynen psikoloğu tavsiye ediyor, kartını veriyor, git bir konuş diyor. Salih de bir umutla gidiyor psikoloğa, derdini anlatıyor ve bir anlaşma yapıyorlar onlar da.
Peki Salih'in sorunu çözülüyor mu? Ali gibi kurtuluyor mu?
İşte orada işler biraz daha karışıyor. Sonuç Ali'ninki kadar net olmuyor maalesef. Bir süre sonra Ali ile Salih tekrar karşılaştıklarında Salih hala bitkin haldeymiş.
Neden? Anlaşma işe yaramamış mı?
Ali merakla soruyor, gitmedin mi doktora, neden hala böylesin? Salih'in cevabı ise tam trajikomik.
Ne diyor Salih?
Diyor ki, gittim anlaştık doktorla, kadınların üçünden beni kurtardı sağ olsun.
E güzel işte, niye hala bitkin o zaman?
Devamı var. Ama şimdi üç kadın bana, üç kadın da doktora musallat oluyor.
Ne? Yani psikolog kadınların yarısını kendi üstüne mi almış?
Aynen öyle. Sorunu yok etmek yerine yükü paylaşmışlar resmen. Psikoloğun çözüm yöntemi burada daha da absürtleşiyor. Sorun çözme kavramıyla dalga geçiyor sanki metin.
İnanılmaz. Tam bir yük paylaşımı olmuş ama sorun ortadan kalkmamış. Üstelik şimdi psikologla için içinde.
Aynen ve hikayenin zirve noktası, yani en absürt ve beklenmedik bağlantısı tam da şimdi geliyor. Hazır mısın?
Hazırım, anlat.
Salih perişan halini anlatmaya devam ediyor ama o üç kadın beni rahat bıraktıktan sonra bu sefer de Ankara Gençlik Parkı'nda bir tır peydalandı başıma. Şimdi her gece onu alıp Adana'ya götürmek zorunda kalıyorum.
Yok artık, olamaz. Ali'nin tır mı bu?
Ta kendisi. Anlaşılan o ki psikolog Ali'den devraldığı o meşhur tır görevini kadınların yükünün bir kısmını üstlenirken bir takas gibi Salih'e devretmiş.
Bu akıl alır gibi değil. Tır resmen el değiştirmiş rüyalar arasında.
Kesinlikle bu iki hikaye arasındaki bu doğrudan bağlantı metnin kara mizahını ve absürtlüğünü zirveye taşıyor. Rüyalar, kabuslar, sorumluluklar hepsi karakterler arasında, hatta psikolog da dahil, bir tür zincirleme reaksiyonla devrediliyor.
Müthiş bir kurgu ama. Hem komik hem de insanın tüylerini diken diken ediyor.
Evet, karakterlerin çaresizliğini ve durumun akıl almaz komikliğini inanılmaz derecede arttırıyor bu bağlantı. Özgen burada sanki hani bürokratik bir iş devri gibi rüyaların ve kabusların el değiştirebildiği bir dünya kurmuş.
Bu inanılmaz hikayeler karşısında Ayhan ne yapıyor peki? O başta dalga geçiyordu Ali ile.
Ayhan kendini tutamayıp kahkahalarla gülmeye başlıyor tabii. Yok artık, bu ne yahu, sizde mi bir sorun var doktorda mı diye tepki veriyor. Tam böyle gülerken.
Gülerken ne oluyor?
Ali fırsatı kaçırmıyor, lafı Ayhan'a getiriyor. Asıl seni anlamak mümkün değil Ayhan diyor. Sen üniversiteden nasıl mezun oldun onu bir anlatsana da dinleyelim.
Ha, şimdi sıra Ayhan'da demek. Bakalım onun hikayesi nasıl?
Ayhan başlıyor anlatmaya.
Meğer üniversitedeki son sınavından tam mezun olacakken 49 alarak kalmış.
Aa, çok kötü. Bir puanla yani.
Evet, bütün hayalleri suya düşmüş, hayata atılması bir yıl ertelenmiş, çok sinirlenip hocasının karşısına dikilmiş. Hocam demiş, siz benim geleceğime engel oluyorsunuz, 49 nedir diye isyan etmiş.
Hoca ne cevap vermiş peki?
Hocası biraz ders verir gibi konuşmuş, demek ki hayata hazır değilsin, biraz daha olgunlaşman lazım gibi bir şeyler söylemiş.
Vay vay. Ayhan ne yapmış peki bu cevap karşısında?
İşte burada Ayhan oldukça cesur, hatta biraz küstahça bir hamle yapıyor.
Ne gibi?
Hocasına bir teklifte bulunuyor. Hocam size bir soru soracağım. Eğer bilirseniz ben bir yıl daha okumaya razıyım ama bilemezseniz notumu yükseltip beni mezun edeceksiniz.
Oo, rest çekmiş resmen. Hoca kabul ediyor mu?
Hoca kendine güvendiği için kabul ediyor. Sor bakalım diyor. Ayhan'ın sorusuysa tam bir zeka oyunu, bir bilmece gibi.
Neymiş soru? Merak ettim şimdi.
Diyor ki, hocam bana hemen şimdi üç şey söyleyin. Birincisi yasal ama mantıksız olsun. İkincisi mantıklı ama yasal olmasın. Üçüncüsü ise ne yasal ne de mantıklı olsun.
Oo, zor soru. Yasal ama mantıksız, mantıklı ama yasal değil. Ne yasal ne mantıklı. Hoca bulabilmiş mi cevabı?
Afallıyor tabii hoca. Düşünüyor, düşünüyor ama bir türlü bu üç kritere uyan bir cevap bulamıyor. Sonunda pes ediyor.
Yani Ayhan kazanıyor.
Evet, anlaşma gereği hoca Ayhan'ın notunu yükseltip onu mezun etmek zorunda kalıyor.
Peki ama cevap neymiş? Söylemiyor mu Ayhan?
İşte orada işin içine yine grubun diğer üyesi Hayri giriyor. Hikayenin devamında öğreniyoruz ki hoca birkaç gün sonra okulda Ayhan'ın yakın arkadaşı Hayri'yi görmüş. Merakına yenik düşmüş ve biraz da utanarak sorunun cevabını ona sormuş.
Hayri biliyor muymuş cevabı?
Biliyormuş ve Hayri'nin hocaya verdiği cevap hem Ayhan'ın kurnazlığını hem de durumun içindeki ironiyi, hatta belki de gizli bir sistem eleştirisini ortaya koyuyor.
Neymiş o cevap? Çok merak ettim.
Hayri şöyle açıklamış hocaya.
Evet.
Yasal ama mantıksız. Hocam demiş, siz 60 yaşındasınız, eşiniz ise 20 yaşında. Bu yasal olarak mümkün ama pek mantıklı sayılmaz.
Oo, dobra cevap.
Mantıklı ama yasal değil. Eşinizin kendi yaşıtı yani 20'li yaşlarda bir sevgilisi var ki bu sevgili Ayhan'mış. Bu durum belki eşiniz açısından mantıklı görülebilir ama yasal değil.
Vay canına, Ayhan yani.
Aynen. Ve sonuncusu ne yasal ne de mantıklı.
Ve hocam diyor Hayri, sınavdan kalmasına rağmen sorduğu zekice bir soruyla sizi alt eden eşinizin sevgilisinin yani Ayhan'ın notunu yükseltip onu mezun etmeniz. İşte bu ne yasal ne de mantıklı.
İnanılmaz. Resmen hocayı kendi durumu üzerinden mat etmişler. Hayri de eklemiş mi sonra hocanın yüzünü görmeliydim falan diye.
Ekliyor, evet, hocanın yüzünün aldığı hali görmeye değer olduğunu söylüyor.
Müthiş bir final ama. Zekice kurgulanmış ama bir yandan da durumun çarpıklığını gösteriyor.
Kesinlikle. Bu cevap sadece durumu kurtaran akıllıca bir manevra değil aslında. Daha geniş bakarsak Hayri'nin sözleri sistemin açıklarını, kuralların nasıl esnetilebildiğini, kişisel durumların hatta zaafların akademik kararları nasıl etkileyebildiğini gösteriyor.
Doğru. Ayhan'ın başarısı aslında zeka ve kurnazlığın kurallara karşı kazandığı ama etik açıdan epey tartışmalı bir zafer olmuş.
Evet, oyun bu uyanıklığın biraz karanlık tarafını da ima ediyor olabilir.
Böylece Ali'nin paranormal tır rüyasıyla başlayıp, Salih'in paylaşılan kabusları ve devredilen tırıyla devam eden, Ayhan'ın akademik kurnazlığıyla biten, inanması zor ama dinlemesi çok keyifli bir anılar zincirine tanık olduk.
Aynen. Metnin sonunda da karakterlerin bu anlatılanlar karşısında şaşkınlık, kahkaha, hatta biraz küfürleşmeyle tam bir curcuna içinde dağıldıkları belirtiliyor. Bu da o anıların yarattığı tuhaf ama samimi etkiyi pekiştiriyor.
Gerçekten öyle. Arkadaş ortamı muhabbetlerinin o abartılı ama içten halini çok iyi yansıtmış.
Kesinlikle. Bu sahne arkadaş anılarının doğasına dair çok güzel bir kesit sunuyor. Zamanla anılar nasıl dönüşür, nasıl abartılır, mizah için gerçeklik nasıl eğilip bükülür, bunları görüyoruz.
Bir de şey çok ilginç, iş ve okul hayatı gibi sıradan ortamların bile nasıl gerçeküstü olaylarla iç içe geçebildiğini göstermesi.
Tam da o, rüyaların somut sonuçlar doğurması, sorumlulukların rüyalarla devredilmesi gibi motifler, hani sıradanlığın ortasına bırakılmış absürt bombalar gibi. Özge'nin mizah anlayışının temel taşlarından biri bu bence. Gerçekle hayalin, mantıkla mantıksızlığın sınırlarını bulandırmak.
İdris Özgen'in Hayali Tiyatro oyununun bu eski günler sahnesi üzerine yaptığımız bu sohbetin sonuna yaklaşıyoruz. Gerçekten hem güldüren hem de düşündüren katmanlı bir metindi.
Evet, keyifli bir inceleme oldu. Ve sohbetimizi bitirirken sana da üzerine düşüneceğim bir soru bırakalım belki.
Olur, nedir?
Bu dinlediğin hani absürtlükle samimiyetin iç içe geçtiği anılar, senin kendi arkadaş çevrende anlatılan, belki zamanla biraz renklenmiş, biraz abartılmış o eski güzel günlere dair hikayeleri aklına getirdi mi?
Güzel soru. Eminim herkesin aklına bir şeyler gelmiştir.
Evet, yani paylaşılan anıların anlatıldıkça nasıl yeniden şekillendiğini, hangi detayların parlatılıp hangilerinin unutulduğunu düşünmek ilginç olabilir. Bu hikayeler aslında bizim kim olduğumuz hakkında da bir şeyler söylüyor belki de.
Kesinlikle düşünmeye değer.
Bu keyifli metin ve sohbet için İdris Özgen'e teşekkür ederken dinleyicilerimize de bir hatırlatma yapalım.
Tabii.
Eğer bu tür hikayeler, bu tarz anlatılar hoşuna gittiyse İdris Özgen'in Tecrübeyle Sabit Hikayeler isimli YouTube kanalına mutlaka bir göz atmanı öneririz.
Evet, çok keyifli içerikleri var orada da.
Kanalına abone olarak, videolarını beğenerek ve paylaşarak ona destek olabilirsin. Ayrıca bu sohbetimizle ilgili düşüncelerini, yorumlarını veya aklına takılanları da bizimle paylaşmanı çok isteriz.
Her türlü geri bildirime açığız.
Bir sonraki sohbetimizde tekrar buluşmak dileğiyle o zaman. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.